Ruhun tecelliyatları, ruhun yürüdüğü katmanlar. Öyle olunca biz şimdi insanı konuşan bir varlık dediğimizde olmaz ya, hakaret ediyorsunuz. Allah'ın yarattığı, muhteşem, mükemmel yarattığı, mükemmel yarattığı, melekler üstü, bütün varlık üstü insanı küçültüyorsunuz. Değil. İnsan kendini tanımaktan uzak. İnsan kendini tanımaktan uzak olunca ne yazık ki manevi olarak ne tarafa evrildiği, devrildiği, ne tarafa yürüdüğünü de bilmiyor. Böyle olunca işte insan ne? İşte ruhu olan, hayvanlardan farklı olan, hatta ne diyor? Ne insan neymiş? Konuşan hayvanmış. Allah senin müstahakını versin.